Aman
Bir şey oldu. Ama ne oldu bakalım? Bir çoban, bir eşek, bir bardak su. Ne olmuş olabilir ki? <laughs> İzliyoruz. Dikkatli izleyin.
koyayım eşek. O yediğin arpalar, samanlar gözüne dizine dursun. Sana daha ben başka hiçbir şey demiyorum. Sen tutulma koyayım kaç.
Çok kötü sayıyor.
Vallahi. Daha bu saatten sonra koyayım sana direm arpa versem eşya.
Neler söylüyor.
Şuna bak bak. Kaçıyor, bir bardak su içeceğim oğlum la. Ama Gürbüz seni bir tutturursam var ya, belanı s**eceğim. Ama bir tutturursam. Tuttuğum zaman işim bitti oğlum. Tamam mı? Ha şimdi sen kaç. Ben içmezsem içmezsem beş saat susuz kalırım. Sen eve gittin mi ne yapacağım?
<laughs>
Eee, orasını düşünmeden hareket ediyorsun. Ama sen orayı düşünmeden hareket et, ben seni hareket ettireceğim.
Garibim o.